Önce futbolu bırakma kararı alan, sonrasında ülkesine gitmek isteyen Rafa Silva haftalar sonra takımla antrenmana çıktı. Alacaklarına karşılık serbest kalma talebi reddedilen Portekizli yıldızın, sonraki hafta oynanacak Trabzonspor derbisinde kadroda olabileceği öğrenildi. İşte detaylar. Beşiktaş'ta yılan hikayesine dönen Rafa Silva krizi, şimdilik çözülmüş gibi görünüyor. Başkan Serdal Adalı ve Teknik Direktör Sergen Yalçın'ın ortak basın toplantısında tüm süreci açıklamalarının ardından, Rafa sakatlığını öne sürerek idmanlara çıkmamıştı. İlk etapta futbolu bırakacağını söyleyen, ancak menajerlik şirketinin yazılı açıklamasının ardından devam edeceği, ancak Beşiktaş'ta mutsuz olduğu için ülkesine dönmek istediği ortaya çıkan Rafa, dün takım antrenmanında yer aldı. Menajerler önerdi. Benfica'nın transfer gündeminde yer alan ve Arap kulüpleriyle de adı anılan Rafa Silva konusunda Başkan Serdal Adalı, on beş milyon euro bonservis getir, git restini çekmişti. bir virgül beş yıl sözleşmesi kalan Portekizli yıldız, alacaklarına karşılık serbest kalmak istemesine rağmen bu talep de reddedildi. Kapımız açık demişti. Takımla idmanlara başlayan tecrübeli on numaranın, bu haftaki Gaziantep F K mücadelesinde forma giymesi çok zor görünüyor. Ancak, Rafa Silva'nın sonraki hafta Trabzonspor ile deplasmanda oynanacak derbide kadroda olabileceği öğrenildi. Teknik direktör Sergen Yalçın, Rafa konusunda yaptığı son açıklamada, canı isterse biz buradayız. Sorun yok, kapımız açık, demişti.